Değerli izleyenler, Azerbaycan halkı önemli acılar çekti. Vefakarlık gösterdi. Birinci Karabağ Savaşı'ndaki çektiği acılardan sonra Azerbaycan'da enerjiye dayalı bir ekonomi döngüsü oluştu. Bu konuda tabii ki memur başçıları, belli iş adamları daha çok istifade ettiler. Ama Azerbaycan halkında fabrikalaşma, ülkenin her tarafında fabrika olayı olmaması da Azerbaycan'a dünyanın uyguladığı gizli bir ambargonun da eserinden. Özellikle firmalar, Ermenistan'dan çekinen ve Ermeni diasporasından çekinen büyük firmalar Azerbaycan'a ya gelmediler ya geldiyseler büyük tabii ki imkanlar ve olanaklar istediler, tavizler istediler. Bunun sonucunda İkinci Karabağ Savaşı oldu ve İkinci Karabağ Savaşı'nda bu asil halk cebindeki paraya kadar, yediği ekmeğe kadar ordusuyla yollarda paylaştı. T V ekranlarında görünce gözlerimiz doldu. Arabaları durduruyorlar, araçlara, askeri araçlara, evlerindeki erzakları, buğdayları, ekmekleri, yemekleri, meyveleri veriyorlardı. Ve bunları verirkenki heyecanlarını anlatamam. İnsan o zaman bambaşka oluyor. Her Türk asker doğar diye böyle mi denir acaba? Askerleri görünce evlerinden koşan anneler, teyzeler, inanın böyle bir manzara, sanki o askerler kendi öz evlatları gibi bağırlarına bastılar. Askerlik şubelerinin önünde savaş için askere çağrılırken hepsi sanki düğüne gider gibi gittiler. Her devlette, her millette böyle güzel kareler olması gerekir ama tabii ki çok az millete nasip, bizim gibi asil Türk milletine. O karelerden sonra savaş oldu ve bu savaş çerçevesinde belli bir yere kadar ilerledik ve savaş durdu. Gönlümüzden geçen olmasa da belli bölgedeki yerleri, toprakları kurtardık. Şimdi aldığımız toprakları tam istifade edebileceğimiz şekilde göremiyoruz. Sanki oraları aldık, yani hala Ermeniler var da gidemiyoruz gibi bir şey var. Çıkarılan bahane, mayın bahanesi de bana pek inandırıcı gelmiyor. Çünkü bütün mayın ekiplerinin belli şehirlere yüklendiğini düşünseydik, şimdiye kadar savaş bitti biteli iki şehir temizlenmiş olurdu mayınlardan. Yani mayın haritaların verilmemesi Azerbaycan halkının hala Karabağ'a gidememesindeki tek neden mi acaba? Bence hayır. Bir, bunun ekonomik nedenleri olabilir. Oralarda yeni bir şehir oluşturmak ve yeni bir düzen kurmak büyük paralar istiyor. Geçen günlerde Sayın Aliyev, Şuşa'daki başçıların büyük paralar iste-, paralar eşliğinde oralarda belli evlere ve arazilere konmak istediğini bir üzüntüyle halkına şikayet etmişti.
Ama biz şunu istiyoruz. Bu kadar vefalı bu halkın asker anne babaları, emekli, tegaütçüler mutlaka üç yüz manat destek almalılar. Bütün, evet, bütün içtenliğimle bu çağrımızın duyulmasını istiyoruz. İşsiz gençlere, evet işsiz gençlere bir yıllığına iş bulana kadar üç yüz manat ödenmelidir. Yanlış anlaşılmasın. Ben bu emekçilerle ilgili yayınları Türkiye'de de yapıyorum. Aynı şekilde talepleri Türkiye'de de bulunuyoruz. İstediğiniz zaman Türkiye'de yayın yaptığım örnekleri sizlere buradan paylaşabilirim. Türkiye'deki kardeşlerime nasıl talepte bulunuyorsam sizler için de aynı talepte bulunuyorum. Yani sadece Azerbaycan için bu çağrı yapmıyorum ki. Türkiye'de de aynı şekilde Türkiye'de seslendirdiğim yayınım var. Ama sizlerden isteğim şu, özellikle işsiz gençlerimizin bu bunalımdan, bu buhrandan kurtulması lazım. Buradan kent başçılarına sesleniyorum. Kent idarecilerine sesleniyorum. Belediye başkanlarına sesleniyorum. Lütfen gazilerimizin ve şehitlerimizin yakınlarına gereken istihdamı gösteriniz. Buradan Bakü yönetimine sesleniyorum. Enerjiden elde edilen gelirin önemli bir kısmını artık şehit ve gazi yakınlarına, işsiz gezen gençlerimize vermeniz gerekiyor. Özellikle Türkiye ile anlaşma yapıp Zengezur koridoru da açılırsa hızlı bir şekilde Azerbaycan'ın gençlerin Türkiye'de iş bulmalarının önünü açacak anlaşmalar yapmanızı istiyoruz. Ve ivedilikle bizlerin de tabii ki Azerbaycan'ın gençlerimizin, okuyan, öğrenim gören gençlerimizin Türkiye'de çalışabilmeleri için tabii ki destek çağrılarım benim de devam edecek. Özellikle okul bitirmiş ve belli bir okul mezunu olan gençlerimiz için kanal olarak tabii ki buradaki işlerle ilgili, onların çalışabilecekleri alanlarla ilgili bilgi vermek ve onlara destek olmak tabii ki isterim. Çünkü artık adım atmamız gerekiyor. Artık bir şeyler yapmamız gerekiyor. Öncelikle okumuş ve bir şeyler yapmak isteyen ve elinden geldiği kadar Türkiye'de çalışıp evine para götürmek isteyen nice genç var. Bakü yönetiminden bu konuyla ilgili anlaşmalar yapmasını istiyoruz. Hiçbir zaman Türkiye'ye giden gençleri onlar için bir tehdit olmayacak. Türkiye'de çalışan ve okuyan gençleri onlar için aslında güç olacak, para getirecek, güç getirecek. Niye diğer devletlerin insanları geliyor Türkiye'de çalışıyor? Niye benim Azerbaycanlı kardeşlerim evet toplu bir şekilde Türkiye'de çalışamasınlar? Kendi memleketleri gibi gidip gelirler. Önemli olan para girdisi ve çıktısı olur. Azerbaycan'a sıcak para girişi olur. Bunlar için acilen Aliyev'in tabii ki Sayın Erdoğan'la oturup bu konuyu anlaşması ve böyle bir anlaşmayı yapmasını iple çekiyoruz. Demin de dediğim gibi gençlerimizin Türkiye'de çalışması için, Türkiye'de belli alanlara girmeleri için tabii ki elimden geleni ben de yapmaya hazırım. Bu konuda sizlere mail adresimi vermiştim.
Tekrardan mail adresimi vermek istiyorum. Değerli kardeşlerim, şuraya yazalım. Evet. En azından araştırıp değerli kardeşlerimiz için iş olanakları, çünkü nüfus cüzdanıyla bize kolaylığı getirildi. Hem uçak biletleri konusunda bu işçilerin kolaylık sağlanması anlaşmayla sağlanabilir. Evet, işçi gelirken vergi almaz Azerbaycan onların uçak biletlerinden. Evet, mail adresim bu. Bu mail adresinden gençlerimizin özellikle yazmasını ve iş bulamayan, elinde mesleği olanların tabii ki yazmasını bekliyoruz. Buradan ben de bir profil ve şey oluşturacağım. Form oluşturarak en azından bunları belli bir programda listeleyerek iş adamlarına ve bu konuda neler yapılabileceğine dair uğraşlar vererek ön ayak olmak istiyorum. Çünkü Allah kimseyi işsiz, açsız bırakmasın. Karabağ'da destan yazan bu gençler işsizliği hak etmiyor. Karabağ'da destan yazan bu gençler hiçbir zaman üzüntüyü, kederi, yalnızlığı hak etmiyor. Her zaman çağdaş dünyayla entegrasyonda ve daha gelişmiş bir dünyayı tanımada onlara da hak tanınmalı. Türkiye'de şirketlerde çalışabilmeli, belli bir kontenjanda devlette görev almalılar. Evet, gençlerimize de bu konuda lütfen ümitsiz olmasınlar. Mail adresimden okul bitirenler yazabilir ve biz de ben de buradan yaptığım araştırmalarda onlara dönüş yaparak yardımcı olmaya çalışabilirim. Ama tek isteğim var. Karabağ Savaşı'nda, evet Karabağ Savaşı'ndaki bu gençlerimize ve tegaütçü emeklilerimize üç yüz manat destek şart. Bir rahatlama sağlatacaktır. Yeterli değil ama evet, kesinlikle faydası olacağına inanıyorum. Bir farkındalık olacağına inanıyorum. Söz vermiştim çünkü. Allah kimseyi ekonomik savaşla ve geçim derdiyle sınamasın. Hepinize sağlık ve afiyet diliyorum ve Bakü yönetimine sesleniyorum. Türkiye ile acil gençler için anlaşma yapın, iş ve istihdam konusunda, çalışma konusunda ve acilen vatandaşların, tegaütçülere, işçilere, emeklilere üç yüz manat destek. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Sağlık ve esenlik içinde kalın.